Videoya geçmeden önce Kick platformu üzerinden arama kısmına Bay Meyus yazarak takip edebilirsiniz. Arada orada yayınlarım oluyor. Herkese merhaba dostlar. Yeni bir oyun videosuyla daha karşınızdayım. Bugün hep beraber çok güzel bir oyun inceleyeceğiz. Oyunumuzun ismi Jected Rivals. Bir yarış oyunu kendisi. Geçen yıllarda çıkmış ve ayrıca ücretsiz. Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bunun bir altını çizelim. Şimdi oyunda hani normal yarış oyunundan başka ne var biliyor musunuz? Oyunda çeşitlilik var. Kendini zıplatabiliyorsun, havada gidebiliyorsun vesaire vesaire. Şimdi play demeden önce hep birlikte bunları göreceğiz. Gördüğünüz gibi arabamız şöyle bir Mini Cooper. Şu an training dediğimiz, playground dediğimiz yerdeyiz. Sol altta zaten yeteneklerimiz yazıyor. Şöyle başlayalım. Bakın araba kullanmayı önce bir gösterelim. El freni vesaire çok güzel.
I'm okay.
Bak kapı mapı açılıyor. Araba mekanikleri de var yani. Kaza mekaniği çok güzel çalışıyor oyunun. O da onu da iyi yapmışlar.
Pedal to the metal.
Şöyle nitromuz var. Şöyle şuradan hop zıplama mekaniğimiz var.
Here goes. Only a crash, nothing more. Fail.
Evet, böyle de kendimizi atıp havada süzülebiliyoruz oyunda. Bu da ayrı bir kendi özelliği. Gerçekten güzel bir özellik.
Can you hear me?
Arabayı altımıza almak için B'ye basılı tutuyoruz böyle. Burası tabii playground dediğim gibi. Bak şöyle attık mesela.
On charging. No! I...
Bak tepelere tepelere çarptık mesela. <laughs> Y'ye basınca gene süzülme moduna geçiyor. Şöyle hop iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki taş sektirme gibi. Çok iyi gerçekten ya oyun. Ben var ya aşırı sevdim şu an. Ya burası tabii playground yeri. O yüzden sıkıntı yok. Havadayken de arabayı alabiliyorsunuz böyle. Değişik bir oyun. Şu an nitromuz bitmiş mesela. Ya freni çalışıyor. El frenleri çalışıyor oyunun. Gayet şık duran bir yarış oyunu.
Not yet.
Oh! Gonna hurt!
Gördüğünüz gibi karakterimiz de şöyle. Hem arabayı sürebiliyorsunuz hem kendinizi fırlatabiliyorsunuz. Evet, şimdi biraz oyundan bahsettiğim için direkt oyunun kendisinde bir moda başlayalım. Haydi bakalım. Evet, kendimiz host olarak bir oda kurduk. Ravin Ravine. Yukarıda yazan map'imiz How to Play diyor. Crash Derby diyor. Şu an pratik time'dayız. Press M to start the match diyor da M tuşu bizde yok. O hangi tuş acaba? Şu an değişik bir harita modundayız. Dediğim gibi arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
Not again! I'm flying!
Aa bak, bu da gelmiş mesela. Bu da başka bir özellik.
Charging! Per favore! Rob, just don't look down!
Böyle hook da atabiliyorsunuz bu arada. Oyunda yok yok yani ya. Bir ben yokum herhalde oyunda. Oo, araba alma varmış bak. Değişik arabalar aldık etraftan.
Nitro!
Kamerası falan değişiyor. Çok şirin duruyor oyun. Yalnız startı nasıl yapacağız onu anlamadım. Press M diyor da.
Today's competition is fierce.
Şu an başladı mesela. Ama şu an tek kişiyim. Oyuncusu pek yok arkadaşlar.
May we go?
Arkadaşlarınızla oynarsanız daha iyi olur bence.
Now go! Table for one. Dai, basta! Nitro!
Gayet şöyle bir sürelim.
Charge it! Fail!
Hop bak, araba aldık.
Vi prego!
Aslında değişik bir oyun. Puan toplama oyunu yani. Biraz puan topluyorsunuz oyunda. Amaç o.
Total recall! Feeling the chill? No!
<laughs> Adamı kaza yaptırdık bak, gördün mü? Şuna hemen drive diyelim. Aslında çok güzel grafikleri, oynayışı da güzel ama oyuncusunun olmaması biraz ilginç. Ona yapacak bir şeyimiz yok.
Come on, dai, Rob. Don't think about it. Be present.
Böyle yerden uçalım bakalım. Seyirciler de var. Hop.
Ha, fuel alıyormuşuz ona. Evet, kendi arabamıza geri döndük. Buradan da enerji alıyoruz. Aslında mantık basit.
Some teams have really put in their best.
Puan.
But for some, time is running out. Race is settled.
Round finished. Yani bu şekilde gösteriyor. Tabi dediğim gibi arkadaşlarınızla girip oynayabilirsiniz. Oyuncu sayısı şu an hiç yok gibi bir şey. Ee, server kurmanız gerekiyor. Ücretsiz bir oyun. Dediğim gibi artık gerisi sizde sevgili dostlar. Back to Festival diyelim. Jected Rivals oyunu Steam üzerinden indirip arkadaşlarınızla oynamak için sizleri bekliyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.